Ben açıkçası bunu yapmayan taraftayım. Yani ara çayı kendi hayatımda uygulamıyorum.
Hı hı.
Biraz o Orta Anadolu'dan çıkmış bir kültür.
Hı hı.
Ama yani demin dediğim gibi gastronomi evrilir zaman içinde. Yani bir grup insan bunu seviyorsa seviyor.
Tabii.
Yani biraz daha Batılılar, İstanbullular buna karşı.
Hı hı.
Çünkü onların kültüründe böyle bir şey yok.
Yok, doğru.
Ama bunlar iki farklı kültür. Yani bugün Orta Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'nun yaşam biçimiyle, gastronomi tercihleriyle İstanbul'un, Ege'ninkiler tamamen farklı.
Doğru, doğru.
Onun için yani orada normal olan burada anormal olabilir. Ben şahsen çok bayıldığım bir şey değil. Zaten çayı aşırı demli olduğu için bizim çayı çok içemem.
Hı hı.
O da bir tat deformasyonudur aslında bizim Türk çayı baktığınız zaman.
Hı hı.
Ama sevenler var. Kötü bir tarafı yok. Hatta iyi tarafı bir kadeh rakı az içiyorsunuz. <laughs> Yani o taraftan iyi yani.
<laughs> Doğru. Biraz da belki hani içinde kafein var galiba çayın.
Evet, yani birazcık uyarıcı etkisi var.
Dolayısıyla hani gecenin ya da yemeğin devamı için belki biraz daha sağlıklı olabilir.
Çok ciddi miktarda değil ama.